Buluyorsunuz bizim gibi delikanlıları, ondan sonra harcayın harcayın bitsin gitsin.
Ay.
Öyle dünya mı var?
Tamam, en delikanlı sensin.
Öyle bir dünya mı var?
En delikanlı sensin.
He. Öyle bir dünya mı var? Yeter arkadaş. Yeter ya, burama geldi ya.
Bak sen, sen bir gün böyle burada bağırıp çağırıyorsun, ertesi gün kedi oluyorsun.
Öyle mi?
Aslanken kedi oluyorsun.
Öyle mi?
Benim aslanımdın, aslanın eşi de aslandır dedim. Şimdi ne oldu? Kimin aslanısın şu an?
Senin gerçek yüzünü gördü de o yüzden.
Eski aşık olduklarım böyle çöp bile istemedi benden ya.
Sen öyle önüne gelene aşık mı oluyorsun, eski aşık oldukların var? Ne oldu? Niye cevap vermiyorsun?
Ne? İlk aşkım annemdi. Ondan sonra ortaokulda oldu, lisede oldu, üniversitede oldu.
Ee? Bak bak bak. Bak bak bak.
Ondan sonra sen oldun.
Ee? Maşallah.
E sen de patlak verdi yani. Sen çöp.
Allah korusun.
Bu da
Kayahan yüksek lisansa gidersen ne yapacağım?
Sen her şeyi istiyorsun ya.
Doktora falan yaparsan yine olacak belli ki.
bu da malına mülküne göz dikti. Ondan sonra seni kapının önüne koyacak.
Bak güzel diyor, güzel diyor, güzel diyor. O zaman kendine bir çeki düzen ver.
<laughs>
Kendine bir çeki düzen ver, bir
Kayahan senin
Ya kendine çeki düz...
değiş.
senin
Kayahan, kendine çeki düzen verince malın mülkü onun üstüne mi yapacağız ya? Öyle mi yapacağız? O zaman seni de silecek ki sileceğiz.
Yaparım ben. Yaparım. Düzelsin yaparım.
Evlatlıkta sileceğiz o zaman seni.
Düzelsin evleneyim yaparım.
Sen onun üstüne mal mülk yaptığın zaman üstündeki bütün mal
Düzelsin yaparım. Düzelsin evlenirim yaparım ben ya.
sen şu anda itiraf ediyorsun mal varlığın olduğunu.
varlıklarını alırız biz. Tamam mı?
O kadar mal varlığın olmasına rağmen bana neden bunu layık gördün?
Ya ne kadar sen ya abi aç gözlülük yapma burada ya.
Bunu bana neden layık gördün?
Dönüp sönüp bütün kelimeye varlığa, varıma, mülküme ne?
Kayahan senin üstüne hiçbir şey yapamaz.
Sendeki, sendeki bu mal mülk sevdası ne ya?
Peki bende yok diyordun, restoranların hesabını ben ödüyordum.
Kim?
Ben ödüyordum ya.
Yalana bak, yalan ya, yalan. Kendisini burada gösteriyor.
Ya sen yalan söylüyorsun.
Yalan ya.
Az önce ağlıyordun ya, malları benim üstüme yapın, benim param yok şöyle böyle
Ben ben
Yalan ya.
diyordun dün.
çalıştım,
Yalan.
Hı hı. Tabii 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 tabii.
biriktirdim, benim param vardı.
Yalana dolana bak ya.
Bu üç aydır ben Kayahan'ı...
Kendini doyurdun, benim kardeşim.
Tabi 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 tabi.
Anla, özür dilerim. Anlaşılmıyor.
Evet, anlatmam gerekiyor.
Evet.
Üç aydır ben Kayahan'ın maddi durumunun sahne alamadığı için yetersiz olduğunu düşünüyordum ve benim birikimimden harcandı. Restorana gittik, ben ödedim hesabı.
Lan yalan konuşuyor burada ya.
Ne oldu?
Yalan konuşuyor ya.
Ben yalan konuşmam, bunu herkes biliyor.
Abla sana havale ediyorum ya.
Sen yalan konuşuyorsun.
Kendini doyurdun, benim kardeşim kaldı zaten.
Kayahan eski sevgilisine muhtemelen hesap ödetmiyordur. Bana ödetiyor.
Ödeme, ödeme ya,
Ben,
Aa, ne oldu?
ödeme.
ben sana niye ödetmeyeyim
Neden
Ödeme, ödeme,
ya?
gizlediniz?
ödeme, ödeme.
Ben hiçbir kadına hesap ödettirmem.
Ben bunu dün öğrendim. Dün. Yalan söyleme.
Ya sen,
Ödettirmem.
Yalan söyleme, kanıtlarım.
Bana zıt bir şey, anladın mı?
Kanıtlarım, yalan söyleme.
Erkekliğe yakışmaz. Kanıtlayamazsın burada.
Benim, benim restoranda yaptığım paylaşımda bile masada benim cüzdanım duruyor.
Kanıtlayamazsın. Kanıtlayamazsın. Kanıtlayamazsın.
Cüzdanım duruyor. Senin arkadaşların fark etti bunu.
Cüzdanın dursun ya. Ben cüzdan kullanmayan bir erkeğim. Ben kullanmam cüzdanı, sevmem ya.
Ben ödüyordum çünkü.
Abi ben kredi kartı kullanıyorum ya.
Ya uydurma ya. Senin nerede kredi kartın var? Ben hepsini kanıtlarım.
Bak.
Sen şu an yalan söylüyorsun.
ya ödeme, ödeme. Şunu almadı Kayahan bana, bunu yapmadı Kayahan bana.
You don't even have credit card.
İkide bir de eski sevgilisini öne katma. O kız bir tane bilezik bile senin gibi aç gö-
Kendisini şey diye gösteriyor da Kaya'nın malına mülküne çökecek ya. Benim de param var, benim de param var
Çok.
Çok aynı anda, çok aynı anda konuşuyorsunuz.
gibi gösteriyor şu anda.
Çok, çok karambole gidiyor. Efendim Gamze, sakin.
Diyorsun ya, benim hiç para, para istiyorum şöyle böyle işte Kayahan bir eski sevgiliyi koyuyorsun ya sürekli ortaya. Bizim gelinimiz bir tane bilezik bile istemedi. Senin gibi aç gözlü değil, tamam mı?
Ulan ne gelin, sen neyin kafasını yaşıyorsun abla, ben senle mi burada şey yapayım, senle mi yapayım ya?
Annemiz zorla koluna taktı. Sen gitmişsin yüzüğün fiyatını öğrenmişsin ya.
Allahu Ekber ya.
O kadar aç gözlüsün sen.
Kırsın dizine otursun o zaman sizin gelininiz.
Tamam mı? Sen o kadar aç gözlüsün işte.
Bir dakika ben konuşacağım.
Benim masraflarım var.
Şimdi sen diyorsun ya hesapları ben ödüyorum dışarıda.
Evet, ödüyordum.
Sen burada kendini şey yapma, anladın mı? Bir dakika bir dinle de Allah.
Ödüyordum. Dinliyorum.
Şimdi bu söylüyor dışarıda hesapları bu Aslı Hanım ödüyormuş. Sen burada ikide bir malımı mülkümü sunuyorsun.
Ee,
Yüzünü de gördüm. Tamam mı?
ben de senin yüzünü gördüm.
Dışarıda hani sen ödüyorsun, söylüyorsun ya burada. Kendini burada rencide etmemek için o kelimeleri söylüyorsun burada.
Yok.
Tabii tabii tabii.
Yok, alakası yok.
Tabii.
Herkes farkında.
Tabii. Millet seni şey görmesin diye, parasız görmesin diye, bilmem ne görmesin diye.
Kayahan hiçbir bayana hiçbir zaman hesap
Bu mu
Tabii.
ödettirmez.
yaptığın açıklama bu mu?
Tabii.
Ya tabii ki
Tabii.
Ödettirmez.
bozacının
Ya bu,
Ben, ben kardeşimi
şahidi.
burada ikide bir benim malımı, mülkümü sunuyorsun.
benden iyi mi tanıyorum?
Kendini küçük duruma düşürmemek için hesabı ben ödüyorum. Öyle bir dünya yok.
Evet.
Bütün hesapları ben ödüyorum ya.
Ben dün senin mal varlığın olduğunu öğrendim. Düne kadar da evet bu gayet yaşandı, ben kanıtlarım. Ben hesap hareketlerinden bile kanıtlarım. Sen asıl benden sakladığın için utanmalısın. Yaptığın açıklamada iki kelimeyi bir araya getiremedim.
Hem para yiyorsun hem de iftiracısın.
Ne iftirası?
İftira atıyorsun.
Doğruyu söylüyorum.
İftira atıyorsun.
Doğruyu söylüyorum.
İftira atıyorsun. İftira abi ya.
Sen zaten
Ula ben yiyen insan oğlum ben. Anladın mı? Benim param da var, her şeyim de var.
neden o zaman ağlıyordun?
Ama sen aç gözsün.
Ben mi açgözlüyüm?
Aç gözsün.
Ben her şeyi gördüm.
Ben akıllı adamım. Ben akıllı adamım.
Ailemde de gördüm. Çok akıllısın, çok çok.
Sevdiğim kadını ölçerim, biçerim, ondan sonra evlenirim, ondan sonra malım mülküm ona kurban olur.
Ay çok akıllısın. Çok akıllısın evet.
Çok akıllıyım tabii.
Çok akıllısın evet.
Ben ölçerim, biçerim, ona göre davranırım, anladın mı?
Kayahan ne kadar bir offside offside'a düştüğünü farkında değil misin?
La ben boğa burcu erkeğim, anladın mı? Akıllı olacaksın. Sen ne kadar Başak Burcu kadınıysansa benim yükselenim de Başak Burcu.
Benim, benim, benim.
Akıllı olacaksın burada bak.
Ya bir sus, astrolog mu oldun başıma, sus!
Gerekirse de uçarım, anladın mı?
Sussana! Sus sus!
He.
Astrolojiyi de buradan takip edebilirsiniz.
He.
Lütfen.
Gerekirse uçarım burada, anladın mı?
Yani döviz, borsa, astroloji, her şey var. İngilizce.
Ee, Seda Hanım, erkekler zaten suçlu olduğu durumlarda böyle bağırarak.
He. Sana zengin olduğumu söylemek zorunda mıyım? Sen buraya sevgin için mi geldin? Benim parama gözükmek için mi geldin buraya?
Paran için.
Peki
Söyle! Ne için geldin buraya?
ben senin senin imkanı olduğunu bile bilmiyordum.
Sen ne için buraya geldin?
Bas bas bağırıp durma.
İşte ben akıllı adamım.
Çok akıllısın ya.
Ama ben seni seviyorum.
You are the smartest man ever.
Bak ben seni, bak anlamıyor ki ben seni seviyorum. Bir.
Ben sevdiğim kadına evlendikten sonra her şeyimi kurban ederim.
Ya evlenene kadar hesabı sevdiğim kadın ödesin.
Görüyoruz, görüyoruz dışarıda. Evleniyorlar, ondan sonra evlenmeden önce malını mülkünü erkek teslim ediyor, ondan sonra anası alıyor. Vay halına vay halına ha.
Senin zaten vay halına.
Ne vay halıma?
Evlenene kadar hesapları ben ödeyeceğim. Benim evimde kalınacak.
Abi iftira atıyorsun, iftiracısın.
Benim söylediğimin gerçek olduğunu herkes biliyor.
Sen aç gözsün, iftiracısın burada ya.
Ben açgözlü bir insan değilim. Bunu ses kaydında annem de söyledi.
Aç gözsün ya.
Benim normalde parayla pulla işim yok. Sen bu zamana kadar...
Ulan işin yoksa senin malımla mülkümle ne işin var ya?
Çünkü bu zamana kadar hesapları ben ödedim.
Aa hemen dönüyorsun sen ya. Niye dönüyorsun sen ya?
Bundan sonra... Bak benimle aynı anda konuşma.
Aa.
İşte hep bunu yapıyor Kayahan. Biz o yüzden anlaşamıyoruz.
Bak bu kavga kötü yere gidiyor.
Bak.
Sen kalk şarkı söyle. Kalk çocuğum.
Vallahi ya.
Kalk kalk kalk. Kavga kötü yere gidiyor. Böyle olsun istemiyorum. Siz bunların arasına girmeyin. Bunlar ayrılmaz. Bunlar ayrılmaz. Hiç girmeyin araya.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın, beni öldürdün. Eşime dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı mısın, beni öldürdün. Eşime dostuma beni güldürdün. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Bir can gidiyor ama ne fayda? Ne fayda? Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayata bıraktın. Allah öldürür, ahiretten olur. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın.
Sen beni bu dünyada ateşe attın, ateşe. Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana sor. La senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana sor. Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılmayı bir de bana sor. Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılmayı bir de bana sor. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Vicdan yok ki. La senin için, senin için Kayahan ne diyor? Ne diyor? Umrunda değilim ki. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için her şey kötü söylüyor. Ah, Allah öldürür, ahiretten olur. La sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe at. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın.
Ne oldu Gamze?
Yarın sana bir teklifim var.
Nasıl bir teklif?
Teklifler yerlerde sürünüyor bak.
Yani
Yok, ben ona güzel bir teklif sunacağım Seda Hanım.
Yerlerde.
o zaman varsa bebek de istiyorum teklifi. Ee, ulus ulus olabilir.
Ne bebeği ya?